Merhaba arkadaşlar, ben Aybars, kanalımın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Q.U.B.E'e başlıyoruz. Evet. Söz verdiğim gibi Q.U.B.E'e başlıyorum. Options'dan sesleri birazcık olsun canım. New Game diyelim ama oyunun sesi bana fazla geliyor. Umarım çok olmaz. Evet, siz zaten bundan önceki Little Nightmares bölümünde e, söylemiştim Q.U.B.E'e başlayacağımı. E, ve artık
And what if it didn't kill him?
başladık. Ve artık evet böyle şeyler var Director's Cut'ta.
With all due respect, your best guess is still just a guess.
Normalde direkt zart diye başladık. Oyun hikayesiyle ilgili bir şeyler anlatıyor bize.
We need to have faith in the possibility of good.
Bu arada bu şeyi aldım.
Wait, hold on.
Ee, neydi lan adını unuttum.
His oxygen consumption's going up.
Bandicam'in ee, susarsan.
I think he's alive.
Bak bir sussun.
He's conscious. Hey, go steady down there.
Bandicam'in lan oğlum bir sus. E, full sürümünü aldım, artık uzun uzun videolarımızı çekebiliriz.
You've been out for a couple weeks. Fifteen days, in fact. They thought you were dead. If it wasn't for your life suit, you probably would be.
Evet. Susarsan.
Listen, there's been a complication. We can't link into your P O V camera, and it looks like communications are only working one way.
Tamam. Hikaye umurumda değil.
You can hear me, I hope, but I can't hear you.
Ben şunu...
That
O neydi lan?
means we don't know how badly you were affected by the transportation. If you're feeling confused or disoriented, you should know that deep space travel can do you pretty serious psychological damage, especially to your memory.
Oğlum. Benim sesimi bastırma lan. Allah Allah.
Even a few hours out there in the dark can cause permanent problems. I'm gonna be honest with you.
Evet.
Mission Control are concerned
Ama bir şey diyeceğim. Ben bunu böyle yapınca tamamen kapanıyor sesi. Öyle de olsun istemiyorum ki.
you might have no idea who you are or why you're in there.
Heh. Düzeldi. Bir az önce ses fırlamıştı.
If that's true, I have some difficult facts for you.
Neyse. Düzelttik.
You're a long way from Earth. A very long way.
Dünyadan çok uzaktasın diyor.
But every single person on the planet is depending on you.
Bayağı uzaktasın diyor.
That thing you're inside right now, whatever it is, is gonna eat Earth in the next few hours.
Hadi başlayalım artık. Ay artık rahat rahat hiç böyle kesmeyle biçmeyle uğraşmadan video çekebileceğim ya.
And if it does, that's the end of everything.
O çok rahatlatıyor. Gerçi yine kesmeyle biçmeyle uğraşacağım eğer Xbox'ın uzaktan yürütmesiyle ilgili bir sıkıntı çıkarsa.
You need to decipher and dismantle it from the inside before that happens. I just hope you haven't forgotten how.
İnternetim mükemmel değil.
We all do.
Ya mükemmellik kötü, fena değil aslında ya.
Now, listen carefully. This is important.
Çok da hakkını yemeyelim yani. Video yüklerken hiç sıkıntı çıkartmıyor şimdi.
The reason why it's me talking to you and not Mission Control is because you're too far out into deep space.
Ara sıra kopmasa.
Their signal can't reach you You out there, but mine can. I'm Commander Novak.
En başta Portal ikiye başlayacaktım aslında ama Portal iki dedim artık hani küp, küpe söz verdik.
I'm an astronaut on board the International Space Station. I'm gonna relay everything they tell me.
Hani sürekli söylediğim oyunları şey yapmayayım.
The bad news is, every time I orbit around the far side of the Earth, I'll move out of radio range.
Hani başka şey çekmeyeyim söylediğim oyunlarda.
When that happens, you're gonna be on your own for a while.
Ama bundan sonra ne çekeceğimi şimdiden söylemeyeceğim.
Just stay calm and keep your head straight until I get back into range.
Hani sonra hani onu çekecek oluyorum. Sonra başka bir şey çekmek istiyor canım.
Okay, this is it. I'm orbiting out of range now. I'll be back soon.
Yani o olmuyor.
Just remember what I've told you.
Evet.
And believe it.
Ve sonunda normal hani böyle vurdulu kırdılı bir oyun olmadığı için ya da bir korku oyunu olmadığı için şey yapabileceğim. Ne derler ona? Ee, normal hani herhangi bir yaş kısıtlaması koymayacağım için videoya videom izlenecek, izlenir diye düşünüyorum. Yani şimdi mafyalarda falan Little Nightmares'lara koyuyordum yaş kısıtlaması çünkü yani mafya. <laughs> Yani adı üstünde. Vurdulu kırdılı şeyler falan. YouTube çok hassas o konularda artık, biliyor musun? Yani. Artık başlasak mı diyorum. Yani. Heh, evet birinci bölüm, evet bak bir. Yandı burada. Aha da bak burada. Hadi gidelim. Aa böyle zıplıyormuş lan. Neyse biz böyle zıplayalım. Biz böyle zıplıyoruz. Bizim tarzımız böyle. Hadi. Buraları hızlı hızlı şöyle geçeyim. İndir. Heh. Arada sıkışmıyoruz tabii ki de. O böyle yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bu ne lan? Şöyle gel sen abi. Arkada bunun müziği var ya. Küpün olayı o tekinsizlik hissiydi. Küpün müziğinden herhalde copyright yemeyiz diye düşünüyorum. Arkada bir şey dın dın. Hani bu müzik neyse şimdi adam insanların müziğine laf etmek gibi olmasın da. Müzik kesildi. <laughs> Müzik alındı dediğim şeye biraz alındı. Tamam ya çalabilirsin, o kadar da bir şey demedik. Heh, geri geldi. Ay ay. Gel in. Gel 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 dur. Heh. Vıy. Açıl. Ve evet altınlarımız tam altın rengi. Evet. Bunları görünce aklıma altın geliyor. Neyse hadi bakalım. Bunun ikincisi de var. İkincisini de eğer bun, bunun izlenme şeyine göre çekip çekmeyeceğime karar vereceğim.
Koş. Bakalım, evet. Sen gel. Bu arada bulmacalar belli bir yerden sonra bayağı bir <laughs> beyin gerektiren, kafa karıştıran şeylerdi. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu mafyayı da bir an önce bitirmek istiyorum ya. Başka oyunlar almak istiyorum. Uzadı onu ben. Arkadaşlar şey yapabilirim bu arada. Hani chapter chapter çekiyordum ya. Onu direkt hani yardırabiliriz. Bilmiyorum. Hani yarım saatlik değil de şöyle bir saatlik bölümler. İki chapter hani bir şeyde bölümde. Çünkü yirmi chapter var. Biz daha yedinci bölümdeyiz. Ay. Onu çözmem gerekebilir. Evet. Kırmızı. Atla. Heh. İh. Buna da atladık. Buradan da ya oğlum ama atla lan. Lan oğlum atla. Heh. Koş. Şimdi buradan da koş. Atla. Heh. Evet. Şimdi bu böyle gelse, şu şöyle gelse bence yok. Şöyle gelse daha işimize yarayabilir diye düşünüyorum. Yalnız bu arkada sürekli çalan küp müziğine ben çok takıldım. Bence telif yemeyiz. Eğer telifliyse şey yapsaydınız. Müziği kısma seçeneği koysaydınız. Ne oluyor lan? Gelmeyin lan! Üstüme üstüme geliyor duvarlar. Aa, kapana sıkıştım. Tamam mı? Gönder abi bunu. Sonra bu da gelsin. Heh. Şimdi uçuyoruz. O pek olmadı. Dur bir dakika. Şöyle yapsak. Heh. Bunu, heh. Şöyle yapsak. Heh. Sonra şunu yollasak. Sonra seni alsak şöyle. Sonra şuradan şöyle yardırsak. Bence gayet güzel olur. Ve bu, ooo bak ara sahne geldi. Evet. Beyaz ışığı gördük. Beyaz ışık. Evet. Hadi. Evet. Oynayalım hızlı. Aha yeşil. Yeşilin de en sevdiğim tonu budur bu arada. Güzeldir, iyidir, severiz. Bu ışınlanıyor değil mi? Bak bunu böyle alıyoruz. Ya. Tabii oğlum. Bunu böyle, bunu böyle. Heh. Heh. Şöyle, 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 şöyle. Sonra bunu da böyle merdiven yap. Ay. Merdiven yaptık mıydı? Lan! Heh. Evet, ay dur gözüm kaşındı. Heh.
Evet. Save'ini aldı oyun. Ee, şimdi evet. Bunu böyle indirelim öncelikle. Sonra sen gel abi. Gönder bunu. Bunu bir daha gönder. Sen ala oğlum. Heh. Bunu böyle alalım. Evet. Sonra ne yapalım? Ha, böyle bunu da böyle getirelim o zaman. Sonra onu öyle getirdikten sonra böyle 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 lan oğlum. Heh. Böyle atlayalım. Evet. Gayet güzel oldu bu. Evet. Sen de gel gel. Hı. Bunu indir. Şöyle yap. Çek bunu. Heh. Evet. Bunu indir bir daha ki ben çıkabileyim. Ee, şimdi bunu önce şunu şöyle koruma amaçlı şöyle heh, aynen. Sonra küp kaymasın da. Aynen. Biraz hızlı ittiriyor çünkü. Bunu böyle çıkarttık mı? Lan! Hayda! Oğlum bug'a bakar mısın? Olmaması gereken bir bug oldu şu an oyunda. Normalde ya abi ya. Of. Al başa al. Neyse her yer kendiliğinden düzeliyormuş. Getir abicim bunu sen. Bunu aşağı indir. Heh. Bunu şöyle şöyle yap. Böyle çek. Sonra bu böyle gelsin. Tamam. O da onu öyle yapmadan şöyle yapsak. La oğlum o, o, getir onu. Lan! Kafayı yiyeceğim. Getir şunu. Heh. Bunu da getir. Tamam. Bunu da böyle. Heh. Şükür. Bunu da şöyle. Sen böyle dur hatta da. Heh. Tamam. Şimdi böyle. He, zaten onu öyle yapmak gerekiyormuş. Tamam. Benim e, sıkıntılılığım. Evet. Tamam. Bu böyle basamak oluyormuş zaten. Tamam. Sorun bende. Peki. Özür dilerim. Lan ne oluyor oğlum? Kafam, lan kafamı karıştırmayın.
Evet. Çok enteresan. Aha. La oğlum bak bunu sürekli böyle yapmam gerekiyor. Sonra böyle şöyle yapınca düzeliyor. Konuşmalarda böyle bir sıkıntı var. Ne oluyor? Allah'ım ya. Allah. Geldik mi buraya şimdi? Geldik evet. Vallahi geldik. Bunu şöyle. Bunu şöyle. Ee, yok sen böyle git. Sen gel. Ya çok kafam karışıyor. Yok bunlar, ha bunu fırlatmak için kullanıyorum. Bunlar niye vardı? Dur. Sen in bakayım bir. Tamam mı? Sonra şu gelsin bir. Gönder abi topumuzu. Sonra bunu la oğlum öyle, lan öyle değil. Heh. Bunu böyle yap. Sonra he. Dur o zaman bir dakika. Bunu bir daha gönder abi. Tamam. Şimdi şuraya bir çık. Sonra bunu şey yap. Aynen. Hadi. Hadi oğlum. Evet. Ama o öyle değil ama. Ben bir şey yanlış yapıyorum. Bir dakika. Yo aslında dur bir dakika yapacağım dur. Ben mi yanlış yapıyorum? Topta mı bir sıkıntı var? Dur. Gel ay anana. Gönder abi. Şöyle it, ittir bunu. Evet süper. Abicim sen benimle ee, maytap mı geçiyorsun? Dur bir dakika. Gel abi evet. Bunu ittir. Lan oğlum. Bu geliyordu az önce geliyordu daha buraya ya. Bir daha. Ben çok yanlış yapıyorum bir şeyleri ama. Haydi. Aa, kendi gidiyor. Dur. Ay. Gidersin bence. Gitmez misin? Gitmezsin. Peki. Ee, ne yapabiliriz diye şöyle bir düşünüyorum. Bir daha bir yap bakayım şunu.
Yani ne yapabilirim? Şunu şöyle ittir. Heh! Sonunda be! Ne uğraştırdın şu yapacağın şey en başından beri ya. Allah Allah. Ve üçüncü bölüm, evet. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm iyidir abi. Üçüncü bölümü <laughs> seviyoruz. Yine ay. An, dur. Heh. Ayağımı toparlayayım yine. Yine ortalığı yıkıyorum yine. Şey yapayım derken evet. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm böyle. İki bölüm bitirdik. Bunlar böyle yanıyor. Tabii. Şu an no shit Sherlock dediğinizi duyar gibiyim. Eyvah. Bunlar geldiyse işimiz zorlaşıyor demektir. Abi öyle öyle değil. Dur öyle değil. Heh. Öyle değil, buna bas. Heh. Sonra bir daha bas. İşte bu. Keşke bu kadar basit olarak kalsaydı. Dur. Yapabilecek miyiz? Yaparız. Bak bunu böyle yapacağız. Daha yakınlaşacak. Sonra böyle, ya yok öyle değil. Bunu böyle alacağız. Sonra bunu böyle aşağı ittireceğiz. Bunu heh. Ve bunu da böyle yapıp hoppa, işte bu. Ya. Şimdi bu ne oluyor oğlum? Neyse şunu indir bakayım. Sonra bunu böyle getir abi. Ee, ha, he. He, bunu da böyle böyle yap. Sonra bunu da böyle getir. Bence çok mantıklı bir şey yaptık şu anda. Ben, ben videoya giriyorum da ben saçıma başıma hiç bakmadım. Umarım dağınık değil. Bakayım şöyle bir. Evet tamam, çok değilmiş. Çünkü benim dağılıyor saçım da şu sıralar sürekli. Ee, ha burada bir dakika. Ha dur. Dur dur dur. Hatırladım burada ne yapacağımı. Şunu şöyle alacağız. Bunu böyle alacağız. Şunu şöyle içine sokacağız. Şunu şöyle çevireceğiz. Şunu şuraya böyle yapışacağız. La oğlum öyle değil. Hı. Bunu böyle böyle ve evet. Ee, yine save aldı oyun. Ne oluyor lan?
Hello?
Abi bu her konuştuğunda ben bunu yapmak zorunda mıyım ya? Allah Allah.
Can you hear me?
Ses sürekli kafasına göre yükseliyor. Böyle saçma şey mi olur ya?
No point saying that, is there?
I'm gonna have faith. I'm at the peak of my orbit again, so fingers crossed this is getting to you.
Bir şeyler anlatıyor yine.
I've been speaking with Mission Control.
Hiç umurumda değil. Ben şu an küp bulmacası çözmüyorum.
They're worried about you.
Buraya insanlar küp bulmacası, bulmacası çözmeye geldi.
Because your radio's out, we don't know if you've lost your memory or not.
Tuhaf tuhaf şeyler anlatıyorsun.
If you have, it could... it could be bad for the mission.
Zıplayalım biz hadi. Hoppa, cuppa, hoppa, yes.
One of the methods they use to bring back memories for amnesiac patients is to talk to them about important events in their lives.
Ya konuşma, ses olmasın abi. Küp ses olmuyor. Ben küpteki o şeyi seviyorum.
So, before you left, a letter, just in case.
Hiçbir şey bilmeden bizi zart diye küplerin arasına bıraktıklarındaki o bilinmezliği seviyordum ben.
It's a letter to you about you.
Niye böyle bir şey yaptınız ya?
Mission Control gave me a transcript.
Ben de orijinal küp vardı gerçi. Şey mi yapsam? Bundan sonrasında orijinaliyle mi devam etsem?
We think it's for the best that I read some of it to you.
Bilemedim ki. Ya şeyde Xbox'ta yok da şeyde var. Bilgisayarda var. Bilgisayardan mı devam etsem acaba?
Okay, well, first, you're married.
Bilemedim ki.
You have no children. You live in Colorado Springs, but you got married in Iceland. That's nice.
Colorado mu?
You... Damn.
Colorado'yu karıştırma bu işe.
I'm orbiting out of range. I'll read more if you're still there.
Küp burası küp lan, sinek geziyor. Ee, hayda. Evet. Ya benim kafamı karıştırmayın ama ya. Bunu böyle yap, tamam mı? Bunu, bunu böyle çevir. Hmm. Ben oraya nasıl ulaşacağım? Peki bir dakika şimdi. Bunu şöyle yapmanın bana ne faydası olacak? Ha. Evet. E yani şimdi ha. Evet, tamam. Anladım. <laughs> Evet. yirmi dakika bölümleri ne kadar uzun yaparım bilmiyorum. Yani yirmi, yirmi, yirmi beş, belki yarım saat yaparım, bilmiyorum. Ee, burada şey geliyor. Gelsin abi bu. Gönder. Sonra bunu böyle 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 lan gidiyormuş kendi zaten. Tamam. Ve evet, bunu hallettik. Ama bulduğumuz gibi bırakalım lütfen. Şimdi bu da kolay. Bunu da şöyle indirelim. Öyle la oğlum. Öyle ve evet. Yine bulduğumuz gibi bırakalım. Şimdi de şöyle yok. Değil, yok. Yok aslında bir dakika.
Şöyle yapıp böyle çevirsek bence aynı. Gayet güzel oldu. Ay, boynum ağrıdı ya. İndir abicim, indir onu sen. Heh. Ee, bu şu yok. Hmm. Bunu şöyle bir karşıya gönder tekrar, tamam mı? Sonra bunu böyle yap. Şunu şöyle yap. Yok. Böyle mi? Evet. Sonra bunu indir. Şimdi şöyle yap. Hmm. Dur o zaman bunu şöyle. Tamam, sondakini sonuna kadar şey yapacağız. Peki. Yok öyle değil, öyle değil, öyle değil. Hı. Bunu da şöyle, hatta şöyle. Heh. Sonra böyle. Sonra sondakini kaldır. Sonra bu böyle ve böyle. Umarım olur. Oldu aynen. Yine bulduğumuz gibi bırakalım. Ee, şimdi bunu şöyle kaldırsak. Sonra şöyle yapsak. Yok öyle değil. Şöyle. Şunu şöyle kaldırsak tekrardan. Sonra bunu şöyle yapsak. Evet. Heh, tamam. Bir de challenge bölümleri vardı bunun. Belki onu da deneriz. Böyle hıza dayalı, hız odaklı. Ve evet. üç bölüm yaptık. Ee, güzel oldu evet. Dördüncü bölüme de geçtiğimize göre yaptık artık. Oyunda save'ini aldığına göre böyle enteresan bir yerde videomuzu bitirebiliriz. O zaman evet. Keyifli başladık. Güzel bir oyun. Q.U.B.E de benim sevdiğim oyunlardan biridir. Ee, bakalım beğenecek misiniz siz de? Daha çok bu şekilde Q.U.B.E gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, kanalda abone olursanız sevinirim. Bir sonraki Q.U.B.E bölümüne kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşürüz.